Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Tesla'nın içinden sesleniyorum. Bu videomuzun konusu evde şarj olacak. Evde şarj rehberi tadında bir video hazırlayacağım. Bu videomuzda bizlere sponsor olan Khons Türkiye'ye teşekkür ediyorum. Kendilerinin katkılarıyla bugün bu içeriği sizlere bütün detaylarıyla çok derinlemesine bir şekilde yine bizim tarzımızda yeteri kadar teknik bilgi ve kullanıcı deneyimi odaklı şekilde sizlere aktaracağım. Bu aracı satın aldığımda evden şarjla ilgili bazı araştırmalar yaptım. Bu süreçte ee, evden şarjla ilgili yapılan içeriklere e, baktığımda ve sağa sola danıştığımda hep bir şeylerin eksik kaldığını fark ettim. Tesla bizim ilk elektrikli araç sahipliği deneyimimizdi. E, bu yüzden e, evde şarjla ilgili e, bir yetkinliğimiz yoktu. Bu konu üzerinde sürekli bir araştırma yaptım. E, bu süreçte de hep karşıma e, şarj aleti olarak insanlara sorduğumda Khons çıkıyordu. Ben de kendileriyle iletişime geçtim ve birlikte bu içeriği hazırlama kararı aldık. E, Evde şarj e, konusunu biraz detaylandıracak olursak, elektrikli bir aracı şarj etmenin üç dört farklı yolu var. Biri D C, dışarıda doğru akımlı hızlı şarj olarak da bilinen. Aracın kapasitesine göre altmıştan yüz seksen, iki yüz, dört yüzlere kadar çıkabilen sekiz yüz volt mimarlı araçlarda bir şarj stili. Bugünkü konumuz bu değil. Bunu herkes yapabiliyor. Zaten istasyona gidiyorsunuz. Kare kodu okutup soket aracınıza takıyorsunuz ve şarjınız başlıyor. Bu kolay bir şey. İşin e, komplike kısmı evden şarj konusu. A C olarak geçen alternatif akımla e, şarj etmenin yollarından bahsedeceğiz bugün. Sıradan çinko karbon bir vatandaş olarak eve çok fazla maliyet harcamadan, altyapınıza da çok fazla yük bindirmeden bir araç şarjı e, düşünüyorsanız bunu nasıl yapabiliriz? Bundan başlayacağız. İşin fiziki hazırlığına gelmeden önce teknik kısmını anlatalım. Evden arabanızı nasıl şarj edebilirsiniz? A C dediğimiz alternatif akımın pek çok farklı yolu var. Ev elektrikleri genelde şehirlerde monofazdır. Yani apartman dairelerinde monofaz girer. Ama binaya trifaz gelir. Yeni binalarda özellikle. E, trifaz ve monofaz da şudur. Biri tek faz elektriktir. Biri trifaz dediğimiz üç fazdan oluşur. İşin çok teknik detayına girip elektrik mühendisliğine bağlamayacağım konuyu. E, trifazda daha yüksek voltaj vardır. Monofazda voltajınız iki yüz yirmi ya da iki yüz otuzdur. Trifazda dört yüz volttur. E, apartman dairesinde yaşıyorsanız muhtemelen evinize monofaz giriyordur ama son dönemde yapılan dairelerin bazılarında trifazda oluyor dairelerde. Bizim binamız iki bin on dokuzda yapılmış. E, binaya trifaz geliyor ama daireler monofaz. Biz de monofazdan trifaza çevirmek istemedik. Çünkü trifaza çevirirken bir mühendislik firmasıyla görüşmeniz, proje çizdirmeniz gerekiyor. Bu projeyle birlikte bunun bir maliyeti var. Bu projeyle birlikte elektrik dağıtım şirketinize gidip ben böyle bir işe kalkışıyorum, benim güç artırımımı yapın, projemde bu demeniz gerekiyor ve sayacınızın değişmesi gerekiyor. Bunların hepsi birer maliyet kalemi. Ve bu araba trifaz dediğimiz e, kırmızı başlık diye de geçer.
dört yüz voltla on bir kilovatla saatte şarj olabiliyor. Peki biz bunu yapmayıp monofazda nasıl şarj edebiliriz? Ev elektriğine çok fazla müdahale etmeden. Şöyle yapabilirsiniz. Evde normal iki yüz yirmi volt bir prizden üç buçuk kilovatla iki yüz yirmi volt on altı amperle, bunu da şöyle hesaplayabilirsiniz. Voltaj çarpı amper eşittir şarj hızını verir. iki yüz yirmi volt on altı amperle üç buçuk kilovat üzerinden normal prizden şarj edebilirsiniz. Ee, birazdan cihazı göstereceğim. Cihaz Khons'un şarj cihazı, e, hem iki yüz yirmi volt üç buçuk kilovat hem iki yüz yirmi volt yedi nokta dört, bunun için ayrı bir dönüştürücü gerekiyor. Ve, e, dört yüz volt, üç yüz seksen volt, dört yüz volt, e, trifaz on bir ila yirmi iki kilovat şarj edebiliyor. Bunlara geleceğiz o konuya. E, üç buçuk kilovatla normal ev tipi bir prizden sigortasının iyi olması gerekiyor. Topraklamasının iyi olması gerekiyor. Elektrikli araç şarjında bu önemli bir noktadır. Çünkü topraklama, e, direncini ölçen bir cihaz varsa, ki uluslararası standartlara uygun olması için bunu ölçmesi gerekiyor cihazın. Topraklama direncini ölçen bir cihaz topraklama iyi değilse aracınızı şarj etmez. Eğer ölçmüyorsa da zaten, e, aracı şarj eder ve yanma riskine kadar gidebilir. İş, e, yanabilir yani aracınız. üç buçuk kilovatlı normal ev tipi bir prizden şarj edebilirsiniz. Buradaki önemli nokta şu. Uzatma kablosu üçlü fiş kullanmayıp tek uzatmayla şarj etmek. Kabloyu sarılı bırakmamak. Makaraya sarılı bırakıyorlar bazen. Ve yeterli kesit kalınlığına sahip bir kablo eğer uzatma yapacaksanız kullanmanız gerekiyor. Bu kesit kalınlığını biz de şimdi biraz daha tesisatta göstereceğim. Dikkat ettik. E, mesafe arttıkça kesit kalınlığı arttırmanız gerekiyor. Çünkü enerji kaybı, ısıya dönüşümü vesaire olabiliyor. Isınma olabiliyor. Monofaz bir altyapı kuruyorsanız üçe üç çarpı kesit kalınlığı. üçe dört, dört buçuk, e, genelde yeterli oluyor. Bizim mesafemiz otuz metre, yirmi sekiz metreydi. Biz garanti olsun dedik. E, riske atmayalım dedik. üçe altı kablo kullandık. Eğer trifaza çevirdiyseniz de beşe kesit kalınlığı kullanmanız lazım. Orada beşe altı kesin gerekiyor. Antigron N M kablo kullanıyorsunuz. Şimdi monofaz, trifaz dedin. Sayacın yanına ışınlandık. Şimdi burada gördüğünüz gibi sayaçlarımızda, hatta bu gördükleriniz monofaz, küçük sayaçlar. Trifaz olduğunda daha büyük bir sayaç oluyor. Hı. Ortak alanımızın sayacı trifaz, gördüğünüz gibi böyle büyük bir sayaç oluyor. Ama, e, monofazda böyle küçük bir sayaç oluyor. Peki biz ne yaptık? Biz evimizin altyapısını trifaza değiştirmedik. Herkesin sayacından iki tane kablo çıkarken bir toprak bir akım, bizden dört tane çıkıyor. Bir toprak bir akım eve, bir toprak bir akım eve, bir toprak bir akım da arabaya şeklinde. E, üçe altılık kablo kullanıyorsunuz monofazda. Ya altılık kesit şuradan, e, değişiyor. Bak bizim kablo buradan gidiyor. Buradan burasıyla alakamız yok. Arkadan çıktı zaten.
Şuradan bizim hazırda zaten binanın giden kablo kanalları vardı. Buradan götürdük. Şuradan dışarı çıkıyor. Şimdi sağ olsun bina sakinlerimiz bu konuda anlayışlı. Ee, ona da geleceğim. Ee, biz bir arabayı aldığımızda bu binanın etrafında bir çalışma yapılacaktı. Orada dediler ki hani başka elektrikli araba alıp şarj altyapısı kurmak isteyen olabilir. Onlar için biz hali hazırda şuradan bir boru geçirelim. Şu alttan burası kazıldığında bir boru geçti. Biz buradan kabloyu geçirdik yani. Ondan sonra şu alttan kablomuz oraya gitti. Onun dışında eğer binanızın topraklaması iyi değilse ayrı bir topraklama direnci için bir çubuk koyup üstünü kapatabilirsiniz ama bizim binanın topraklaması iyiydi. Ona göre binaya bağladık direkt. Bunun dışında monofazdan üç buçuk kilowatt şarj edebilirsiniz. Bir de monofazdan iki yüz yirmi voltla otuz iki amperle yedi buçuk kilowattla şarj edebildiğiniz yol var. Bunu çoğu kişi atlıyor. Aslında bence Tesla gibi on bir kilowatt e, trifaz altyapıda max on bir kilowatt alabilen arabalarda hiç trifaza çevirmeyip yedi nokta dört ile şarj etmek çok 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 daha mantıklı. Hem maliyetiniz azalıyor hem de çok yakın bir şarj alıyorsunuz. dört üç buçuk kilowatt bir gecede çok büyük bir fark etmeyecektir zaten size. E, bu yüzden monofazda tutup altyapınızı güzel bir e, tesisatla, şimdi göstereceğim, kombinasyon kutusunda koyarak otuz iki amperlik bir priz koymanız gerekiyor ve C otuz iki kodlu kırk amperlik bir sigorta ve kaçak akım rölesi koymanız gerekiyor. Bunları koyarak arabanızı güvenle şarj edebilirsiniz. Biz dün gece şarj ettik. Ekranda görüyorsunuz. yüzde otuz iki ile taktım. Ben beş kilowatt'ta tuttum. yirmi beş ampere kıstım e, akımı otuz iki amper yerine. Bunda sebebi şu: bizim evde biraz elektrik tüketimi fazla. İşte buzdolapları olsun, fırındır e, vesaire, ev işte büyük, e, ışıklar, televizyonlar, şunlar bunlar. Bu yüzden ev tüketimimiz biraz fazla. Bundan dolayı ben e, bir denemek istedim beş kilowattı, bakalım voltajda dengesizlik oluyor mu diye. Sabit aldı. Bunun bir üst noktasında da şunu yapabiliyorsunuz. otuz iki ampere açıp yedi buçuk kilowattla, ki benim önerim şudur. Gündüz şarj ediyorsanız, eğer ev elektriğiniz de normal sınırlardaysa gündüz yirmi beş amperde beş beş buçuk kilowattla, gecede otuz ikiye alıp yedi yedi buçukla şarj edebilirsiniz. Bu da size e, trifaza çevirmeden en ekonomik yolla en hızlı şarjı verir. Fiyat performans olarak şarjınızı öne çıkarır. E, biz böyle şarj ettik. Sabah şarjdan çıkarma görüntülerimizi de birazdan göreceksiniz. İşin teknik kısmı.
Şimdi dün gece arabayı yüzde otuz ikide takmıştık. Açalım Burak Bey. Şu an sabah yüz olmuş hemen. Şimdi nasıl şarjdan çıkarıyoruz? Şunu tutunuz Burak hocam. Şunu da tutun. Ha, at, at gel. Şimdi arabayı açtık. Tesla'da şöyle bir şey var. Sağ, sol kapı kolunu açıp kapı kolunu böyle tuttuğunda şarj yuvasının kilidini bırakabiliyor. Ama ben tabii ki güvenli olması için ne yapıyorum? Hemen uygulamamı açıyorum. Şarj portunun kilidini açıyorum. Bu kadar. Şimdi bunu güzelce topluyoruz. Kat izlerinden böyle.
Böyle. Allah Allah, hayır hayır. <laughs> Böyle. Şöyle. Buraya koyuyoruz. Ve bugün kullanmayacağımız için sigortamızı kapatıyoruz. Dolabımızı bu yüzden büyük almıştık. İşte bundan dolayı. Anahtarını alalım. Bu kadar. Büyük konfor.
İşin teknik kısmı böyle. Şimdi bir de fiziki koşulları var. Biz apartmanda yaşıyoruz. Bizim apartman dairemiz iki bloktan oluşuyor kompleksimiz. yirmi dairelik bir site gibi diye düşünebilirsiniz. Ee, burada peki ben şarj aleti koymak istediğimde, kombinasyon kutusu koymak istediğimde site yönetiminden izin almam gerekiyor mu? Ya da e, site yönetimi toplantı düzenleyip buna kat maliklerinden izin almamız gerekiyor mu? iki bin yirmi dört yılında e, yayımlanan düzenleme ile eğer kendinize ait sabit bir park yeriniz varsa bunların hiçbirine gerek yok. Çünkü zaten siz kendi dairenizin elektriğini kullanıyorsunuz. Binaya da fazlasıyla yeterli bir elektrik geliyor. Eve klima takmışsınız gibi düşünebilirsiniz bunu. Ee, eğer park yeriniz sabitse buna hiç ihtiyacınız yok. Bizim park yerimiz sabit. Biz direkt park yerimizin arkasına kombinasyon kutumuzu koyduk. Su geçirmez kutumuzu koyduk. E, tesisatımızı çektik. Elektrik bağlantısını daha önce şarj istasyonu kurmuş bir ustaya yaptırdık ve güvenli bir şekilde şarj ediyoruz. Bunun, bu şarjımızın kat maliklerinin, diğer elektrik kullanıcılarının e, üzerinde herhangi bir yükü yok kesinlikle. Binaya gelen elektrikten bir klimanın çektiği kadar bile düşünebilirsiniz. Yani bir ütü, bir fırın, bir klima gibi güçlü şekilde elektrikli tüketen cihazlardan farkı olmadan kendi elektriğimizden kullanarak şarj edebiliyoruz. Dün gece boyunca şarjdaydı araba, herhangi bir sıkıntı olmadan stabil bir şekilde şarjını tamamladı. Ee, bu konuyu da bir aydınlatalım. Çünkü bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi buydu. Peki bugünkü sponsorumuz, içerik, içeriğimize destek olan Khons'tan bahsedelim biraz. Khons e, aslında yurt dışı menşeli bir firma, Çin menşeli firma ama üretimini Türkiye'de yapıyor. Türkiye'de üretilen bir e, şarj cihazı. E, mobil, taşınabilir bir şarj cihazı. İki farklı ürünleri var. Biri sadece iki yüz yirmi volttan şarj edebilen küçük bir cihaz. üç buçuk kilowattla şarj ediyor. Bugünkü tanıtacağımız cihazsa normalde trifaz altyapıyla yirmi iki kilowattla şarj edebilen bir cihaz. E, içinde bir dönüştürücü var. iki yüz yirmi voltla üç buçuk kilowattla şarj edebiliyor. Bir de biz bir sistem kurduk. Hadi gelin oraya geçelim. Şimdi biz de şöyle bir düzenek kurduk burada. Bu askımızı astık burada. Sebebini anlatacağım.
Şimdi biz buraya böyle bir dolap koyduk. Bu dolap su geçirmez. Burada da bir kombinasyon kutumuz var. Cihazımız gördüğünüz gibi açıldı. Sigortayı açar açmaz. Burada şu an şu anda da gördüğünüz gibi şu an otuz iki amperle otuz saniyedir açık. Burada kaç kilowatt enerji aldığını, burada kaç kilowatt aldığını, burada kaç kilowatt saat hızla şarj ettiğini gösteriyor bu ekran üzerinden. Voltaj değerini gösteriyor. Gördüğünüz gibi iki yüz yirmi voltu stabil olarak alıyor. Burada da zamanlayıcı ayarınızın zamanını gösteriyor. E, cihaz üzerinden buradan amper ayarınızı altı ampere kadar düşürerek yapabiliyorsunuz. on iki am-, e, on altı amper üç buçuk kilowattla şarj ediyor. Üzerini ampere iki yüz yirmi ile çarparak gücünüzü bulabiliyorsunuz. otuz iki ampere kadar şarj edebiliyor. Şimdi bu cihaz esasında baktığınızda, şöyle tripodumu bir koyayım hatta. Bu cihaz esasında baktığınızda şu şarj kablosu arabaya giden ka-, kısmı. Şöyle ayrı alalım bunu. Bu arada bu kapak kapansın diye buraya da bir yer hazırladık. Şimdi cihazımız aslında, cihazı da alayım hatta şuradan. Şimdi cihazımız aslında şöyle gördüğünüz gibi mobil taşınabilir cihaz. Burada askı aparatının bağlantıları var. Arkada da cihazın teknik detaylarını görebiliyorsunuz. Trifaz bir cihaz. Şimdi bu cihazın içinden çıkan taşıma çantamızın içinden bir kutu içeriğinde şöyle bir iki yüz yirmi voltluk prize takılan on altı amperden üç buçuk kilowattla şarj edebileceğiniz bir dönüştürücü var. Kombinasyon kutumuzda iki yüz yirmi volt priz de var. Buraya bunu takıp sonra esasında cihazı buraya takarak, tersime geldi bir saniye. Heh. Şu şekilde, sigortam kapalı şu an, o yüzden kapalı. Sadece on altı amper üzerinden üç buçuk kilowattla şarj edebiliyorsunuz. Bu cihazın asıl, e, içinden çıkan düzenek bu. Biz bugün bir ekstra beyin fırtınası yaptık. Bayağı da sıkı sıkıya oturuyor. Bunu kullanmaktan vazgeçtik. Şöyle bir şey yaptık. Buraya üç altılık kabloyu çekerek bir kombinasyon kutusu koyduk içeride söylediğim gibi. Ve şöyle bir ek aparatla, bu normalde kutu içeriğinden çıkmıyor. Bunu harici olarak satın alabiliyorsunuz. Ben bunların hepsinin bağlantılarını aşağıya sabit yorum ve açıklamaya ekleyeceğim. Bu otuz iki amperlik prizle bir mono-, monofaz, e, kombinasyon kutusu koyduk. Böylece yedi nokta dörde kadar içeride de söylediğim gibi şarj edebiliyoruz. Tabii ki yedi nokta dört ile şarj etmek istemiyorsanız şöyle yapıyorsunuz. Cihazı buna takıyorsunuz yine. Bence bunu kullanmak yerine. Cihaz üzerinden otuz iki de tutabilirsiniz. Tesla uygulamasından ve arabadan amper ayarı yapabiliyor ama her araba yapamıyor bunu. Bu yüzden cihaz üzerinden amperinizi on altıya düşürerek mesela üç buçukla şarj edebilirsiniz. yirmi beşe düşürerek beş ile amper çarpı iki yüz yirmi voltu çarparsanız kaç kilowatt hızla şarj edeceğini bulabilirsiniz. Şimdi bunu geri takalım. Size hızlı bir şarj demosu da yapayım. Arabanın şarjı var ama Taktık. Buraya da düzeneğimizi kuralım şimdi güzelce. Güzel kurmuştuk aslında, sökmeseydik iyiydi. Ama her şey sizin için. Hatta şuradan sigortamızı açalım. Askısına da astık. Cihazımız açıldı. otuz iki amper geldi direkt. Bunu buraya koyduk. Şunu da şöyle koyalım. Bagaj kapağını kapatayım arabanın. Şimdi işin devamı arabanın diğer tarafında. Burada da minik bir detay. Şimdi arabanın şarj kapağı sol tarafta aslında. Neden sağa koyduk? Bir, orası daha geniş. İki, kabloyu beş metre olduğu için şarj kablosu buradan dolaş, yani kablo sarılı bir şekilde şarj etmek tehlikeli. Isınma ihtimali oluyor. Buradaki askısına bunu asarak yere de değdirmeden buraya getiriyoruz. Şarj kapağımızı açıyoruz. Hatta ekran kaydı da açalım. Telefondan da görün. Şimdi Tesla uygulamamı da açtım. En son şarjda kırk üç kilowatt almış gördüğünüz gibi, gece şarj ettik arabayı. Taktım. Direkt cihaz da açıldı. Araba şarja başladı. Şu an mesela otuz iki amper ayarlı. Şimdi şarj başlasın. Ben en son yirmi beş ayarladığım için yirmi beş çıkıyor. Şarj hızını ekran kaydından görüyorsunuz. bir kilowattla başladı. Hızlıca şarjımız beş kilowatt'a doğru arttı. Şu an beş kilowattla şarj oluyor. Arabanın ekranından da arabanın ekranından da bunu görebiliyorsunuz. Şu an beş kilowattla araba şarj oluyor. iki yüz on volt evde de elektrik kullanıldığı için. Bunu mesela telefon uygulamasından on altı ampere düşürdüğümde arabanın şarj hızı dört kilovata düştü. Araba üzerinden de ayarlayabiliyorsunuz. Mesela yirmi beş amper yaptım. Şarj hızı direkt beş kilovata doğru artmaya başladı. Hemen e, mesela evde şu an elektrik de kullanılıyor ama ben otuz iki amper yaptığımda gördüğünüz gibi yedi kilowattlı araba şarj alabiliyor. Voltaj düşüyor gördüğünüz gibi. E, o yüzden dengesiz bir elektrik akımı oluyor. Hem ev için hem araba için. O yüzden evde yirmi beş kullanmak çok daha mantıklı. Bakın daha stabil bir voltajla beş kilowattlı araba şarj olabiliyor. Bunu da size göstermiş olayım. Dün bu sabah şarjdan çıkardık. Şarjdan çıkarırken de e, zaten konuştuk biraz. Bir gecede gayet hızlı şekilde şarj oldu. Buradan hemen şarjı durdur diyorum. Kilidini de açıyorum. Şimdi topluyoruz. Bu arada araba üzerinden planlama yapabiliyorsunuz ama eğer arabanızda bazı elektriklerde planlama seçeneği olmuyor. Bunu da cihaz üzerindeki süre bölümünden yapabiliyorsunuz. Bunu buradan alıyoruz. Kendi kapanacak zaten.
Bunu da kapatıyoruz ve topluyoruz. Böyle biraz daha işi hem fonksiyonel hem de pratik hale getirmiş olduk. Peki karlılık oranı nedir? Bunu uzun süre boyunca kullandıktan sonra bir videoyla size tekrar anlatacağım. Yani bir uzun kullanım deneyimi, ne kadar kar ettik, iki üç ay sonra tekrar bir hesabını kitabını yaparız. Dışarıdan etseydik ne kadar olurdu, evden ettik ne kadar oldu. Bir de biliyorsunuz bu şimdi şey muhabbeti var. İşte beş bin kilowatt yıllık üç bine düşerse falan filan. Bunların hepsinden bahsederiz. Burayı da topladım böyle bu arada sizle konuşurken. Kullanmıyorken sigortayı kapatmak mantıklı. Burayı da böylece derli toplu bir hale getirdik. Dolabı özellikle en büyüğü almıştık. O zaman babam öyle aldı. Çünkü biliyorduk böyle olacağını. Çok ara ekipman var. Böylece hızlı bir şekilde şarjı da göstermiş oldum size. Ee, genel olarak böyle. Genel olarak ev şarjı ile ilgili durumlar böyle. Ben size gösterdim. Hani hem cihazı gösterdik, hem şarj yöntemlerini gösterdik, hem de e, elektrikli araç ve ev şarjı ile ilgili detaylardan bahsettik. Bunun bir üstünde ne olabilir? Trifaz bir altyapı çekebilirsiniz. E, trifaz altyapıdan on bir kilowattla bu araba için şarj edebilirsiniz. yirmi iki alan bildiğim bir togg var. E, diğerleri genelde on bir ile şarj oluyor. Avrupa'daki otomobiller de mesela on bir ile şarj oluyor. yedi buçuk ile on bir arasında çok fark olmadığı için bir mantığı çok kalmıyor. Ee, tabii burada evden aldığımız için elektriği biraz daha e, kontrollü gitmekte fayda var. Ben biraz şu an yeni yeni gözlemliyorum. beş ile mesela çok güzel stabil şekilde şarj oluyor. Dün gece beş çok iyiydi. yedi de denenebilirdi. yedi ile şarj etmek de denenebilirdi. Çünkü gece evde elektrik tüketmiyorsunuz. O yüzden hani geceleri yedi buçukla gündüz beş kilowattla şarj etseniz çok güzel şekilde kullanabilirsiniz. Peki biz neden evden şarja geçiyoruz hocam? Yani neden evden şarj ediyoruz? Şöyle söyleyeyim. Şu an dışarıda şarj etmenin maliyeti ortalama on iki lira bir kilovatı. Evden sübvansiyonların kalktı. Sübvansiyon dediğimiz de şu. Yıllık beş bin kilowatt elektrik tüketimine kadar devlet belli bir destek veriyor. Yıllık beş bini aşıyorsanız takip eden yılda artık devlet size destek vermiyor. Diyor ki sen çok kullanıyorsun kardeşim, öde hepsini. Normalde elektriğin kilovatı üç lira şu an sübvansiyonlu haliyle. Sübvansiyonsuz halinde, yani devlet desteği olmadan da beş, altı, altı buçuk oralarda ortalama altı liradan hesaplayabilirsiniz. Bu araba yedi bin kilometrede yedi bin kilometre boyunca on bir nokta dört ortalama tüketmiş ve sekiz yüz on iki kilowatt saat enerji tüketmişiz bu sürüşlerimizde. Şarj istasyonunun kayıpları vesairesi, işte burada sadece sürüşte tükettiği enerjiyi gösteriyordu, şudu budu vesaire. Bunları hepsini toplayalım. sekiz yüz on iki sekiz yüz elliye uyarlayalım. sekiz yüz elli kilovatın hepsini dışarıdan aldığımızı düşündüğümüzde on iki lira ortalamadan on bin iki yüz liralık bir elektrik gideri oluyor. sekiz yüz elli kilovatın tamamını sübvansiyonsuz şekilde, devlet hiç destek vermedi, tamamen yüksek tarifeden altı liradan aldığımızı düşünürsek beş bin yüz liralık bir yedi bin kilometre sürüş maliyeti oluyor bu arabanın bize.
Belli bir kısmını diyelim atıyorum dört yüz kilovatını devlet desteğiyle aldık üç liradan. Artı dört yüz elli kilovatını da altı liradan aldık. üç bin dokuz yüz lira bir maliyeti oluyor. Bunlar kabaca hesaplar. Bu işin çok ince teknik detayları yok. Şurada şu kadar tüketti, burada bu kadar aldı, şunu kaybetti. İşte oradan buraya gelirken şu kadar elektrik kaybı oldu, şudur bu. Onların hepsi var ama ben zaten sekiz yüz elliye vardım, sekiz yüz on ikiyi. Onları da dahil ettim yani. Ee, baktığınızda içten yanmalıyla farkını hiç söylemiyorum bile. Benzin bugün elli üç lira. Ee, Passat vardı bizde bundan önce. yedi litre yakıyordu. yedi çarpı elli üç yüz kilometrede üç yüz yetmiş bir lira tüketiyordu. yedi bin bölü yüz çarpı üç yüz yetmiş bir. Evet, yirmi beş bin dokuz yüz yetmiş lira bir benzin maliyeti olacaktı. Hani hiç oraya girmiyorum. Elektrikler içinde de bu işin en karlı yolu ve abi hiç kar etmezsen şu var abi. Gece geliyorsun, takıyorsun. Sabah kalktığında arabanın şarjı oluyor. Araba burada boş yatmıyor. Ee, genel olarak böyle. Umarım aydınlatıcı bir video olmuştur. Bütün detayları aklıma geldiğince anlatmaya çalıştım. Tekrardan e, bu videoda bize sponsor olan Khons Türkiye'ye teşekkür ediyorum. Kendilerinin katkılarıyla böyle bir içeriği sizlere rahatlıkla ve teknik şekilde ulaştırabildim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki video görüşene dek kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi Khons şarj cihazlarının ve e, ürün linkleri aşağıda yer alıyor. Sosyal medya hesapları da satın alma bağlantılarında sabit yorumaya, açıklamaya bıraktım. Oradan bakabilirsiniz ihtiyacınıza göre. Gerçekten fiyat performans oranı olarak çok güzel cihazlar. Ee, bir sonraki video görüşene kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki video görüşene kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.